Bölge komutanlığı.
Merhaba. E, numaranızı rastgele çevirdim. Biraz sohbet edebilir miyiz?
Hanımefendi burası askeri hat. Burada rastgele sohbet olmaz normalde.
Neden? Askerlerin sohbet etmesi yasak mı?
Yo. Değil tabii ama askeri hattı lüzumsuz yere meşgul etmemiz yasak.
Peki. Bana sohbet edebileceğimiz başka bir numara verseniz? Yani sohbet etmek istemezseniz anlarım.
Bölükteki askerlerin konuştuğu ankesörlü telefon numarasını verebilirim. Ama şu anda görevdeyim.
Akşam sekiz desek?
Olabilir. Olur.
Ee, başka biri açarsa kimi isteyeyim?
Beni, yani Cenk, e, muhabereden Cenk derseniz. E, ben size numarayı vereyim komutanım.
Komutanım mı? <laughs> Basıldın galiba. Numarayı ver bakalım asker.
Oldu tamam, dört yüz yirmi üç yirmi sekiz kırk dört.